Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Söylediğim gibi, e, gibi arkadaşlar, kusuruma bakmayın. E, Minecraft nasıl ücretsiz indirilir? Arkadaşlar ilk önce aramaya giriyoruz. Sonra buraya buraya yazıyoruz T S T. Sonra basıyoruz. Burada arkadaşlar hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Minecraft istediğinizi dokunuyorsunuz. Minecraft A P K. Benim indirdiğim. Tıklıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Burada arkadaşlar alttan hemen indir. Basıyorsunuz. Hı. Reklam geldi. Buradan sonra e, tekrar e, indireceğim de siz indireceksiniz arkadaşlar. Şöyle. Buradan ayrıntılar basacaksınız. Burada arkadaşlar tüm indirdikleriniz geliyor. Ben şimdi bunları tabii ki indirmiyorum. Siliyorum hepsini. Ee, vallahi siz onu indireceksiniz, başlayacaksınız arkadaşlar. Sonra sizi orada biraz bekletecek. Ee, yani şurada bir indirme işareti gelecek. Çıkacak burada. Onun üstüne tıklayacaksınız. Sonra arkadaşlar e, orada en alttaki e, butona basacaksınız. İki tane yazı çıkacak. Şurada bir de şurada. Şuradaki yazıyı basacaksınız. Sonra e, yükleniyor. E, sonra bir virüs gibi şey çıkacak ama o e, virüs değil. Merak etmeyin. O virüs değil. Robot virüs gibi gözüküyor. Ama sonra yükle diye basacaksınız en altta yine. Ee, en altta şurada. Sonra da arkadaşlar biraz bekletecek. Sonra at diyecek. At'a e, basmadan önce çıkacaksınız daireye basıp buradan. Burada Minecraft yüklenecek. Yüklenecek arkadaşlar. Sonra istediğiniz gibi e, şey yapabilirsiniz, girebilirsiniz.
Ve arkadaşlar e, bu videoda uzanma modunu belki e, yani arkadaşlar bizim serimiz başlayacak. Seri derken de e, Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar e, nasıl bir Minecraft? Yani Survivor oynayacağız arkadaşlar. E, güzel bir bölüm, iki bölüm, üç bölüm, şöyle on beş, on dört, on üç bölüm gider. E, güzel hmm, güzel olacak yani. Evet ve arkadaşlar e, bu arada okullar nasıl gidiyor? İyi misiniz? Yani okullardan tatil olacak biliyorsunuz iş yarım sonra. Eee doksan gün, o zaman daha çok video gelecek ve belki de kankamla video gelecek. Evet, duydunuz, kankamla video gelebilir. Evet, neyse, her neyse arkadaşlar. Şimdi size uzanma modun yarın göstereceğim. Hmm, e, uzanma modun yarın derken e, uzanma modunu göstereceğim. Şimdi yok. Ama göstereceğim. Merak etmeyin, o da gelecek. Hadi bu kadar. Bugünlük görüşürüz. Bye.